İsrail ordusu Gazze kentinin güneyindeki Netzarim koridoru yakınında yardım bekleyen, açlıkla mücadele eden Filistinlilere saldırı düzenledi. Saldırıda yaralanan çok sayıda kişi Nuseyrat kampındaki Avde Hastanesi'ne getirilerek tedavi altına alındı. Siyonistler Gazze şeridinin orta kesimindeki Bureyş kampında da bir binayı bombaladı. Koltuk değneğiyle yürüyen bir Filistinli saldırının etkisiyle yere düştü. İsrail savaş uçaklarının Gazze şeridinde iki ayrı eve düzenlediği saldırılarda dört Filistinli şehit oldu, çok sayıda kişi yaralandı. Diğer yandan A B D Başkanı Trump, Hamas'ın ateşkes kararını değerlendirdi. Trump, görüşmeler haftaya başlayabilir ifadelerini kullandı. Trump, İsrail'in Gazze şeridinde altmış günlük ateşkesin sağlanması için gerekli şartları kabul ettiğini açıklamıştı.